Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şok Market 5 Nisan 2025 Cumartesi aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Uzaktan kumandalı yarış arabası geliyor. 250 liradan satılacak. Aslan figürlü sprey tabanca 200 lira. Sök tak dinozorlar adet fiyatları 50 lira. Minik doktor, tamirci, bahçıvan oyun seti adet fiyatları 200 lira. Dollyland uzun saçlı prenses 200 lira. Şehir temalı fırlatma seti 200 lira. Barbie büyüleyici parti bebekleri 300 lira. Aksesuarlı sevinme at seti 100 lira. Büyük teker arabalar sürtmeli adet fiyatları 100 lira. İş araçları 75 lira. Çılgın motorlu hayvanlar 100 lira. Balık olta seti 100, kurmalı zıplayan kurbağa 50 lira. Blok iş makineleri serisi 200 lira. Mutlu çocuk hikayeleri adet fiyatları 40 lira. 1000 parça puzzle 75 lira. Kurbağa denge oyunu 100 lira. Biyonik adam 100 lira. Jumping Spiders kutu oyunu 150 lira. Kasa arkası indirimler. Palmolive duş jeli 85 lira. Eti ince öğütülmüş yulaf 70 lira. Bingo Soft konsantre yumuşatıcı 69 lira. Kotex ultra kanatlı gece 65 lira. Fusti limon aromalı soğuk çay 4x1 litre 105 lira.